Dikili Konuşuyor YouTube kanalımdan merhaba. Sevgili dostlar, her yıl 1 Eylül'de balık yasağının bitip de balıkçılarımızın denize açıldıktan 1-2 hafta sonra Dikili Atatürk Meydanı'nda belediye tarafından Dikili Belediyesi organizesiyle Atatürk Meydanı'nda vatandaşlara sardalya balık ekmek dağıtımı yapılıyor. Bu sene ikincisi düzenlendi. Oldukça da kalabalık bir topluluk bu şenliğe katıldı. Şenlik diyorum, müzik şölende yapılacaktı. Ancak Bartın'daki maden kazasında ölen şehitlerimizin anısına, onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarına acil şifalar diliyorum. O nedenle şenlikler iptal edildi, müzik şöleni iptal edildi. Sadece balık ekmek dağıtımı yapılıyor. Balık ekmek dağıtımına Dikili Kaymakamı Ali Edip Budan, beraberinde Belediye Başkanı Adil Kırgöz de katıldılar. Kendileri vatandaşlara balık ekmek dağıttılar. Oldukça kalabalık bir topluluk var. Güzel bir şölen, birliğin, beraberliğin vurgulandığı bir etkinlik olarak değerlendirildi.
Bu balık başka balık. Ağrı'dan geldi.
O zaman abi gel, herkes kendisi alsın. Olur mu öyle şey?
Bağıra bağıra tükürüklerini saçıyor.
Ben vermiyorum artık. Kasanın içine girmiyor.
O da. O kadar alışmış ki içiyorlar böyle sorunlar.
Nasıl verdin? Ekmek nerede? Ekmeği getir. Şey, hadi.
Ay çift sıra herhalde.
Birer tane verebiliyorum.
Ha, ben bir tane.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Afiyet olsun. Buyurun. Afiyet olsun.
Bir tane, biz de bir tane alacak değiliz herhalde.
Bir de kızımıza verin. Al bakalım.
Hocam bir dakika hocam.